Şık Manol. Tokatlı Milaço'nun 1890 doğumlu oğlu Manol'ü diğer kabadayılardan ayıran özelliği her daim çok şık giyinmesidir. Sırtından eksik etmediği kadife yakalı paltosu, başındaki fötür şapkası ve boynundan hiç eksik etmediği kravatıyla bir kabadayıdan ziyade kalem efendisine benzeyen Manol bu yüzden şık lakabıyla anılır. Ömer Ünal'ın yüreği ve bileğiyle tipi böylesine birbirine zıt ne insan gördüm ne de bir kabadayı tanıdım diye tarif ettiği Manol'ün İstanbul'daki kabadayılığı pek uzun sürmez. Tokat'ta büyük bir çiftliği olan babası onu okumak için İstanbul'a yollasa da Manol'ün okumaya pek niyeti yoktur. Yeşilköy'de kendine bir ev tutan ve bir süre sonra Galata'da kumarhane işletmeye başlayan Manol haraç işlerine hiç bulaşmaz. İstanbul'da kısa süreli hüküm süren bu kabadayıyı Ünal şöyle anlatıyor. Manol kabadayılığı süresince hiç adam öldürmemiş. Hatta ne bıçak ne tabanca ne de başka bir alet kullanmıştır. Onun en büyük silahı kısacık boyuna rağmen son derece çevik bir şekilde zıplayıp hasmına vurduğu kafası ve yumruğu idi. En kızdığı şey de haksızlıktı. Bir gün kule dibinde kavga edince o zaman görevli olduğum Asmalı Mescit Karakolu'ndan olay yerine geldim. Şık Manol etrafını saran 6 kişiyle kıyasıya dövüşüyordu. Bu 6 kişinin 3'ü ellerinde falçata bulunduruyordu. Fakat maymun gibi çevik olan Şık Manol'ü bir biçime getirip haklayamıyorlardı. Ne yalan söyleyeyim, o kavgayı, daha doğrusu Şık Manol'ü seyretmek için işe birkaç dakika müdahale edemedim. Zaptiye geldi sesleri üzerine çil yavrusu gibi dağılanlar 6 kişi oldu. Şık Manol ise telaşsız yerdeki fötür şapkasını alıp kafasına geçirdikten sonra kavganın sebebi anlaşıldı. Manol'ün kapıştığı 6 kişilik grup Kasımpaşa'dan gelip onun oturduğu kahve sahibinden haraç istemiş. Buna dayanamayan Manol de kafası ile bileğini konuşturmuştu. Arap Hüsnü. 1870 yılında Trablusşam'da doğan Michel'in İstanbul'a ne sebeple geldiğini bilen yok. İstanbul'da İslam'a ihtida eden Michel, Hüsnü ismini alır ve Arap lakabıyla anılır. Tophane civarında genç külhanların hepsini sindirmiş, salı pazarında haracını vermeyen iki kişiyi öldürmesiyle nam yapmıştır. Ömer Ünal'ın Heyula gibi iri yarı insanın rüyasında görse korkacağı bir tipti diye tarif ettiği Arap Hüsnü, kabadayılığının son yıllarında kaçak içki satışına girer. Bu işten dolayı defalarca kez hapse girip çıkan Hüsnü, Cumhuriyet'in ilan edilmesinin ardından sınır dışı edilir. Yamalı Yorgi. Arnavutköylü balıkçı Miltiadis'in 1892 doğumlu oğlu Yorgi, Ayazma'da küçükken babasıyla balığa çıkarak mesleğin inceliklerini öğrenir. 11 yaşında balık pişirdiği tavanın sandalda devrilmesiyle yüzünün çeşitli yerleri yanar. Bu yüzden lakabı Yamalı'dır.
Polis kayıtlarında da alameti olarak sağ kulağından yanağına doğru yanık izi olduğu yazar. Sabıkalılar arasına girmesine sebep olan olay 17 yaşındayken tartıştığı bir balıkçıyı Rumeli Hisarı'nda bıçaklamasıdır. Daha sonra bu kez Kandilli'de ağ atma kavgasına bulaşır ve tartıştığı 4 kişiyi yaralar. Bu vukuattan sonra esas geçim kaynağı karmonyalacılık olmuştur. Yani şehrin ıssız yerlerinde insanları sıkıştırıp paralarını alır. Bu sırada İzmirli Despina'ya aşık olur ve birlikte Ayazma'da yaşamaya başlarlar. 1921'de Bebek'te kendisine araç vermeyen bir faytoncuyu ve Ortaköy'de bir kahveciyi öldürmesiyle şehrin korkulan adamlarından biri olur. Boğaz'ın Rumeli yakasının haracını o topluyordur artık. Osmanlı zaptiyelerinden defalarca kez kaçmayı başarır. Su testisi su yolunda kırılır misali 1923'te Arnavutköy'de bir kuytuda ölü bulunur.